Evet sevgili dostlar, Kur'an Günlüğü'nün, bugünkü Kur'an Günlüğü'nün son bölümündeyiz. Ayet-i Kerime'de mal ve evlatlardan bahsediyordu. Şu ana kadar evlatlar üzerinde durduk. Demek ki evlatların daha fazla ağırlığı mı var üzerimizde? Şimdi malla imtihanın aşamaları neler? Biraz da hızlıca inşallah konuşalım istiyorum ben. Burada mesela malın kazanma yollarından mı başlamak lazım? Yani bu imtihanın ilk aşaması bu mudur? Veya malı yokken diyelim ki dinen zengin sayılmayacak bir insanın mal mülk arzusu da bunun içerisine girebilir mi? Malı nasıl harcayacak? Yani kazanmasından harcanmasına kadar o süreçte imtihanın aşamaları neler?
İmtihan. Ben bazı ayet meallerini okumak istiyorum. Hemen hemen bu konuyla alakalı imtihanlarımıza temas etmiş oluruz inşallah o zaman. Fecr suresinin 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. ayet-i kerimeleri Fecr suresinin. İnsan var ya, Rabbi kendisini imtihan edip de ikramda bulunduğunda ve bol nimet verdiğinde Rabbim bana ikram etti der. Onu imtihan edip rızkını daralttığında ise Rabbim beni önemsemedi der. Bu mevzuyla alakalı bir araştırmamız olmuştu geçmişte. Yani demek ki mal kazanırken helalinden kazanmak ne kadar mühimse mala kavuştukça ben kazandım demeyip Allah bağışladı demek o kadar mühim. Zaten bu helalinden kazanma titizliğiyle çok ilgili.
Evet.
Helalinden kazanma titizliği gösteren mümin mala kavuştuğunda, araba aldığında, fabrika kurduğunda, tarla aldığında Rabbim fazlından verdi. Ben kendi gücümle elde etmiş değilim. Zaten kendi gücüm dediğim her şey Allah'ın bana emaneti. Yani demek ki malı kazanırken imtihandayız. Mal elimize geçtiğindeki tavrımızla imtihandayız. Karun bendeki ilimden dolayı bu mal bana verildi demiş, kaybetmiş. Halbuki Süleyman Aleyhisselam Rabbimin fazlındandır. Rabbimin lütfundandır. Benim hak etmem bahis mevzu olamaz. Allah bana bunu bağışladı demiş ve en güzel şekilde imtihanda muvaffak olmuş. Sonra daralttığında Allah, malı daralttığında şahıs kendi hataları varsa düşünmeli. Yani rızkın daralmasında mesela teknolojiyi takip edemedi, kendisini yenileyemedi, ticareti gerektiği gibi kurallarına uygun yapamadı. Bunları düşünmekle beraber ve bu konudaki hatalarını tekrarlamama gayretine girmekle beraber imtihan dünyası. Cenab-ı Hak genişletir de daraltır da. Daralttığı zaman ona göre vaziyet almalıyız. Belki malın daralması, malda daralma bizim gönüllü olarak bırakamadığımız bazı günahlarımızı bırakmamıza vesile olur. Ne? Mesela israf.
Yani genişlik içindeyken israfla ilgili manevi hastalıktan kurtulmak için çaba göstermeyen insan darlık döneminde israftan kurtulmak için, hırstan kurtulmak için darlık dönemini değerlendirebilir. Böyle bir imtihan söz konusu olabilir.
İki şey var ki <clears throat> bunlar <clears throat> ümmetimin hoşuna gitmez. Birisi ölüm diyor Peygamberimiz. Birisi de az mal, yani sahip olduğu malın azlığı. Yani bunlar zahiren olumsuz görünen şeyler. Halbuki diyor <clears throat> az malın hesabını vermek daha kolaydır. Ölümse ebedi hayata yol açmaktır.
O kadar.
Yani özellikle malla ilgili yani bunu düşünelim yani. Tabii yine fakirliği kutsama adına değil ama hakikaten az malın hesabını vermek daha kolaydır. Yani çok şeye sahip olmak hakkını verebilirsek güzeldir ama sorumluluğu da fazladır bunun.
Onu unutmayalım.
Onu unutmamak lazım.
Evet. Unutmayalım. Evet. Yani malla ilgili olarak hepimiz demek ki hayatımızın her safhasında imtihandayız. Devamını okuyayım. 17, 18, 19, 20 Fecr suresinin. Hayır. Doğrusu siz yetime ikram etmiyorsunuz. Yoksulu yedirmeye birbirinizi teşvik etmiyorsunuz. Haram helal demeden mirası yiyorsunuz. Malla alakalı imtihanlar. Malı aşırı biçimde seviyorsunuz. Son kısmını tekrarlıyorum. Malı aşırı biçimde seviyorsunuz. Yani evet, Fecr suresinin 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Fecr suresi değil mi?
ayeti kerimelerinin kısaca meallerini okursak malla imtihanımız neymiş? Hangi imtihan soruları bize malla alakalı soruluyormuş? Oradan öğrenmiş oluruz. Demek ki mal sevgisi insanda vardır. Fıtratımızda vardır.
Evet.
Ama bunu aşırı sevmek, yani kalbe koymak, Allah'ı unutmak, ahireti unutmak, namazı unutmak, mal kazanacağım derken ezanı duymamak, mal kazanacağım derken haramlara girmek, mal kazanacağım derken zekatı, sadakayı Allah yolunda harcamayı unutmak, bu mala esir olmaktır. Mala köle olmaktır. Halbuki malın bize hizmet etmesi lazım. Cenneti kazanmamızda, Allah'ın rızasını kazanmamızda bize hizmet edecek durumda olan mala biz hizmet edecek duruma düşersek insan o zaman malla kaybetmiş olur. Onun için kazanırken imtihandayız, kullanırken imtihandayız, israf etmeyeceğiz, fakirin hakkını unutmayacağız, Allah'ın dininin yayılması için de malımızdan bir miktar ayırmayı unutmayacağız.
İnfak, zekat, sadaka noktasında
Daima vazifelerimizi unutmayacağız. En önemlisi, önemlinin önemlisi mala kavuştukça ben kazandım, bileğimin gücüyle kazandım demeyeceğiz. Allah verdi. Allah bağışladı diyeceğiz. İzâ Câ suresini, Nasr suresini okumaya bir dikkat edelim.
Bir muvaffakiyetten bahsediliyor surede, İslamiyet'in yayılmasından. Fakat surenin sonunda Allah tövbe istiğfara davet ediyor bizi.
İnnehu kâne tevvâbe.
Tevvab ismi geçiyor. Yani yukarıda surenin başında işlenmiş bir günahtan bahsedilmiyor. Burada şu inceliğe dikkat çekilmiş. İnsan başarılı olduğunda, muvaffak olduğunda, mal kazandığında şeytan o insanla uğraşmaya devam ediyor. Nasıl uğraşabilir? Sen kazandın. Senin gücünle oldu. Yani sen ne kadar kabiliyetli bir insansın diye şımartarak şahsın ayağının kaymasını şeytan ister. Şeytanın bu tuzağına düşmemek için tövbeye, istiğfara ve kulluk vazifelerimize, farzlara, namaza dikkat etmeliyiz.
Burada insanın zenginleştikçe malına hani dediniz ya köle olma meselesi. Bazen böyle olabiliyor. Zenginleştikçe onu geliştirme, koruma adına Allah'a karşı vazifelerinden yavaş yavaş ayağa çekilebiliyor.
Evet.
Bir imtihan yolu da bu olmayan söylediklerinize ilaveten malının gitgide çoğalması, ibadetlerinin azalması gibi, evet, bir şeye de vesile olabildiğini görüyoruz.
Onun dünyaya kaymasına. Öyle.
Bu da herhalde önemli.
Bu tehlikeyi gördüğümüze göre dikkatli olmalıyız.
Hı hı. Evet. Seyfettin Hocam.
Yani mal çoğaldıkça, Seyfettin Hocamızın bahsettiği gibi imtihan sorusunun çoğaldığını, mal çoğaldıkça nefsimizin hoşuna gitmese de Allah'a şükürle ilgili gönüllü olarak bol bol yorulmamızın gerekliliğini nefsimize anlatmalıyız.
Hı hı.
Evet, yani aslında çok şeye sahibiz.
Evet.
Yani böyle her şeyin bol olduğu bir zamanda yaşıyoruz. Ki Peygamberimiz de buna dikkat çekmiş herhalde çok kısa bir süre sonra çok şeye sahip olacaksınız. İşte malla mülkle imtihan edileceksiniz. Hatta her ümmetin bir fitnesi var. Benim ümmetimin fitnesi maldır diye bir hadis oldu. Yani fitnesi, yani fitne burada hem aralarını açacak, kargaşa meydana getirecek, hem de onların imtihan edileceği en önemli şey maldır.
İmtihan konusu.
Gerçekten tabii bütün insanlığın birikiminin kullanıldığı bir çağda yaşıyoruz. Hepimiz çok şeye sahibiz ama doymak bilmiyoruz. Yani daha çok şeye sahip olmak istiyoruz. Bunun yerine tabii önce sahip olduklarımızın hakkını veriyor muyuz? Yani bunun muhasebesini yapalım. Ondan sonra sahip olmak istediklerimize niçin sahip olmak istiyoruz sorusunu kendimize soralım. Yani yoksa çok şeye sahip olmak avantaj da değildir yani. Dezavantaj da olabilir. Gerçekten biz yani Rabbimiz adına onun yolunda kullanmak için mi, hizmette kullanmak için mi sahip olmak istiyoruz? Yoksa böyle değilse sahip olma dünya adına, dünya hırsı için bu şeydir ya, bunu törpülememiz lazım.
Çıkmaza götürür.
Yani Kur'an bizi çok hatırlatıyor bunu ama ya bunu Hakikaten siz demin dediniz ya eve asalım falan diye. Eve asacağımız <laughs> belirli yerlere çocuklarımızı eğitirken de yani birisinde şu düşünüyorum.
Hı. Tevbe suresinin 24. ayeti. Hı.
Mülkün sahibi Allah'tır.
Hı.
Yani göklerin ve yerin mülkü Allah'a aittir.
Lehul mülk.
Kulillahümme malikel mülk. De ki mülk Allah'ındır. O dilediğine verir, dilediğinden alır. Yani bu gerçeği iyice kafamıza yerleştirmemiz lazım. Sürekli hatırlamamız lazım. O zaman hırsı, yani bu bizim hırsımızı törpüler. Ya benim de olsa sahibi Allah. O zaman <laughs> yani ille benim olsun diye bir şeye düşmemem lazım yani.
Evet. Ben aslında keşke vaktimiz olsaydı ama 2-3 dakikada olsa anlatayım. Bu konuda yaşadığım bir olay var. Bir soru var.
Hı hı.
Çok tatlı bir iyi niyetli.
Birkaç soru var. Ondan sonra sorulara, evlatlarla alakalı çok soru var.
Olur. Olur. Ben bunu söyleyeyim. Bu çok güzel olacak inşallah diye umuyorum.
İnşallah buyurun.
İnşallah. Şimdi biraz da güleceğiz hem de yani belki de olayı eğer güzel hatırlayabilirsem. Şimdi dost meclisinde sohbet yapıyoruz. Bir soru sordular. İşte helal dairede Allah servet vermiş. Rahat yaşayamayacak mıyız diye bir soru soruldu. Rahat böyle villa, havuz. O dendi ki hep beraber dedik ki tamam villa, havuz helal dairede olabilir. Niye olmasın? Ancak Süleyman Aleyhisselam'ın hayatını okuyalım. O mal, servet içinde Allah'a kulluğa nasıl dikkat etti? Biz de onu takip edelim. Öyle bir durum olursa eğer dendi. Bu defa dedi ki soru soran, ben dedi şu anda okuma imkanım yok. Nasıl yaşamış dedi Süleyman Peygamber. Kalbinin ve ruhunun bayram ettiği ama nefsin de şımartılmadığı bir hayat. Özeti bu. Kalp ve ruhun o sarayda bayram ettiği, Allah'ı zikirle, namazla, Kur'an okumakla, duayla nefsin de şımartılmadığı bir hayat tarzı. Ne olacak dedi o kadar zenginliğin içinde nefsin şımartılmayacağı hayat tarzı yaşayınca insan ne yapacak o serveti? Allah yolunda infak edecek. Başkalarına verecek. O zaman kardeşim dedi birisi anlaşılsın diye ama kötü niyetli değil. Bu kadar malı kazanmak için ben niye yorulayım o zaman dedi. Burası çok önemli. Yani esas bundan sonra gelecek daha ilginç kısmı. Niye yorulayım? Ben sabah erkenden kalkıyorum. Akşama kadar koşuyorum, yıpranıyorum. Gece eve vardığımda yıkılıp kalıyorum. Ben böyle rahat rahat dedi kullanamayacaksam o malı. Niye kazanıyorum dedi. Hayır. Hem kazanacaksın, kazanman imkanları önüne doğduğunda hem kaçamayacaksın, hem de nefsini şımartmayacaksın. Çünkü imtihan sorusunu Allah belirliyor. Biz değil. Yani o zaman yani ben nefsimi şımartacak şekilde rahat rahat kullanamayacaksam o malı kazanmam da diyemezsin. Hem kazanırsın hem de burası imtihan dünyasıdır. Burada nefsi şımartmaya gelmez. Nefsin ihtiyaçlarıyla alakalanacağız. Özetin özeti ne dedi? Özetin özeti şu o zaman dedim. İyice anlaşılsın diye bir şey daha söyleyelim. Sarayda otururken öyle hayırlı faaliyetlerde bulunmalıyız ki zaman zaman nefis, ben sarayda oturmak istemiyorum, ben gecekonduya gitmek istiyorum desin.
Başka ne diyeyim? Yani nefis zaman zaman yani sarayda oturman bedeli buysa bu gecekonduya gitsek 50 metrekare daha mı iyi acaba desin nefis, ama kalp de masum masum gülsün.
Bunun bedeli buysa,
Ruh da sevinsin. Bu dünya imtihan yeri. Bunun gereklerine uygun yaşamak lazım. Eğer mal çok verildiyse.
peki benim bir sorum var diyor. Devamlı çocuklarıma bir şey olacakmış gibi bir korku duyuyorum ve bu yüzden de hasta oluyorum. Ne yapayım diyor bir dostumuz. Kısa kısa cevaplar istiyorum yalnız.
Buna da ben çok kısa cevap arz edeyim. Yani çocuğun da bizim de hepimizin de hakiki sahibi Allah. O çocuğun bedeninde 100 trilyona yakın bilmiyorum hücre olduğu söyleniyor.
Yetişkin insanlarda evet.
Her hücrenin her an sayısız ihtiyacı var. Onu karşılayan kim? Her hücrenin, her kasın, her dokunun her an sayısız tehlikelere hedef olma ihtimali var. Koruyan kim? Ana baba orada yatıyor, çocuk orada yatıyor. O çocuğun ruhunda, kalbinde, karaciğerinde, akciğerinde, beyninde neler oluyor? Haber var mı ana babanın? Yani yanında da yatsa çocuk. Haber var mı?
Kendisinden haberi yok da ondan olsa.
Kendisinden haber var mı?
<laughs>
Yok. O halde çocukla en müthiş imtihanlardan birisi şu olabilir. Çocukla gerektiği gibi ilgilenmemek de yanlış. Çocukla alakalanırken sanki çocuğun gerçek sahibi kendisiymiş sanarsa bu da yanlış.
O yüzden o dengeyi kuracak.
Bu da tehlikeli.
Peki.
Allah dengeyi kurmayı nasip etsin.
Yaptığım iş gereği pek evde kalamıyorum. Anneleri de pek alakadar olamıyor çocuklarıyla. Biraz psikolojik sorunu var diyor. Çocuklardan dolayı ben sorumlu olur muyum? İlgilenememeden kaynaklanan bir hali hatırlatarak.
Yani olmaz diyemeyiz çocuklardan dolayı herkes sorumlu. Özellikle dediğine bakılırsa daha çok evde kalması lazım. Yani madem annelerinin psikolojik sorunu var, psikolojik sorunu olan bir anneye çocuklar bırakılmamalı yani o zaman. Yani anne durumu, şartları gereği çocuklarla ilgilenemiyorsa ondan kalacak boşluğu baba doldurmalı. Daha çok sorumluluğu var.
Bu arada o sorun da giderilmeye çalışılmalı tabii.
Yani diğerlerine göre daha çok sorumluluğu var tabii.
Evet.
Peki. Çocuklarıma örnek olmak istiyorum. İbadetlerimle de özellikle diyor. Babamız namazlarını kılmıyor. Ben buna çok üzülüyorum. Uyardığımda da sen söyleyince değil içimden gelince yapacağım diyor. 2 ve 4 yaşında iki erkek çocuğu olduğunu söylüyor. Bizim önümüzde, yani çocukların önünde iki tane örnek var diyor. Biri ben, birisi de eşim. Fakat tam uyum halinde değiliz. Eşinden dert yanarak.
Yani kim işinde daha yoğunsa, daha derinse o cazibe merkezi olur inşallah. Burada namazını kılan, Kur'an-ı Kerim'e göre yaşayan kimse eğer o bu işini sağlam yaparsa, ciddi yaparsa Allah onu çocuklar için cazibe merkezi haline getirir. Çocuklar ona meyleder. Hatta bir şey aklıma geldi. Bu izleyicimiz Allah razı olsun yeni bir şey aklıma geldi. Yani diyelim ki evde birisi namaz kılmıyor, birisi kılıyor. Hanım, bey. Yanlış yapana karşı nasıl muamele yapmak gerektiğinin de dersini çocuk alabilir. Yani yanlış yapanı ikaz edenin o güzel halinden, o güzel üslubundan çocuk demek ki birileri yanlış yaptığında biz de böyle davranmalıyız. Üslup bu olmalı. Üslup kavga olmamalı. Üslup baskı yapmaya kalkmak olmamalı. Üslup ikaz ettiğimizin yerine geçmeye kalkmak olmamalı. Üslup işte bu olmalı. Yerine geçmeye kalkmıyor, baskı yapmıyor. Ancak hataya seyirci kalmıyor. Boynunda dolaşan akrebi onu incitmeden atmaya çalışıyor. Çocuklar hatalara nasıl müdahale edileceği, hata yapanlara karşı nasıl Kur'an'a göre muamele yapılması gerektiğinin eğitimini de evde alabilir.
Ona vesile olabilir diyorsunuz. Peki.
Yani boşuna dememişler annesine bak kızını al diye veya babasına bak oğlunu al diye.
Evet.
Neyse ama yani anne babanın birbirlerine olan davranışları daha sonra o çocuğun da eşiyle olan davranışlarını çok etkiliyor.
Çok.
Yani orada örnek olmak önemli.
Son bir soru. Bu ilk gelen mesajlardan birisiydi ama yeri öyle oldu. 2 yaşında bir kızım trafik kazası geçirdi. İşte gözümüzün önünde vefat etti diyor.
Allah rahmet eylesin.
Bana haset edenler var. Çok merak ediyorum, acaba haset ölüme sebebiyet verir mi? Acaba burada benim dikkatsizliğim mi oldu yoksa haset, kıskançlık böyle bir netice vermiş olabilir mi diye merak ediyor bir dostumuz, özellikle sorulmasını arzu etmiş. Son soru olarak sorayım.
Yani ona haset edenlerin haseti etkili olsaydı o ölürdü trafik kazasında. Ya çocuğu ölmüş. Babasının yüzünden çocuğu ölmez. Yani kimse kimsenin yerine ölmez. Burada bu bir kaderdir. Yani ona kendisi kafasını takmamalı. Yani bana haset ettiklerinden dolayı acaba niye öldü bu çocuk diye. Yani özellikle çocuk ölümlerinde fazla buna kafayı takmamak lazım.
Allah öyle takdir etmiştir. Yani yaşattığı çocukların yaşamasıyla anne babasını imtihan ettiği gibi bazılarını da, çünkü şeyde deniyor, mallardan, canlardan eksiltmek suretiyle sizi imtihan edeceğiz diyor.
Evet.
Yani malını kaybedebilir, çocuğunu da kaybedebilir.
Canlardan eksiltme.
Malını koruyarak da imtihan edilebilir, çocuğunun yaşamasıyla da imtihan edilebilir. Bu bir imtihan olduğu gibi çocuğun ölümü de bir imtihandır. Yani burada test ediliyoruz. Yani çocuğumuza ilgimiz ne içindir? Çocuğumuzu Allah için severiz. Malı da Allah için sevmek lazım, çocuğu da Allah için, Allah'ın emaneti olarak sevmek lazım. Ha, ben çocuğumu Allah için mi seviyorum? Bunun şeyini işte asıl imtihanını orada veriyor. Çocuğunu Allah için seven, Allah'ın emaneti olarak seven bir insan çocuğu elinden alındığı zaman böyle gafil bir baba gibi, anne gibi yıkılmaz.
Feryat etmez.
Yıkılmaz. Yani üzülür, kalp üzülür ama her şey bitmedi.
İsyan etmez daha doğrusu.
Yani orada böyle dünyam yıkıldı şeklinde tamamen karamsar bir hava içine girmez.
Demek ki oraya odaklanmayacak. Bunun bir imtihan olduğunu düşünerek geride.
Bu bir imtihandır. Kaldı ki çocuğunun alınması güzeldir. Yani çocuklar işte o tabii ona vaktimiz yok ama çocukların ölümleri onların cennet çocukları olarak seçilmesidir. Allah cennet çocukları olarak onları seçiyor. Baki hayatta, ebedi hayatta bize çocuk sevme zevkini daha çok tattıracak. Dünyada kalsaydı 5-10 sene tadacaktı bu çocuk sevme zevkini. Ahirette ebedi bir cennet çocuğu olarak 10 milyon sene onunla beraber olacak. Belki ona şefaatçi olacak. Efendim onun da cennete gitmesi için bir öncü olacak. Yani böyle güzel taraflarını düşünerek, çok güzel tarafları var. Çocuk taziyenamesini okumamışsa okumasını ben tavsiye ederim. Bediüzzaman Said Nursi'nin eserlerinden Mektubat isimli eserin 17. mektubu. Özellikle bu çocuğu ölen bütün insanların bu acılarını dindirecek ve onları çok rahatlatacak bir mektuptur. Onu mutlaka bulup okusunlar.
Bir küçük ilave. Vakit geçti ama yani yaparsak herhalde iyi olur. Bediüzzaman yine mektubatta 19. mektupta bir hadise anlatıyor. Bir sahabenin çocuğu vefat ediyor. Çocuğu defnediyor. Peygamberimiz Aleyhisselam geliyor ve durumu anlatıyor. Üzüldüğünü söylüyor. Peygamberimiz Aleyhisselam gel gidelim oraya diyor. Gidiyorlar. Allah'ın izniyle Peygamberimiz Aleyhisselam o çocuğu çağırıyor. Ya filana diyor. Çocuk lebbeyk diyor. Yani buyur ey Allah'ın Resulü diye cevap veriyor. Allah'ın izniyle bir mucize olarak çocuk konuşuyor. Kabirdeki çocuk. Peygamberimiz Aleyhisselam o babasının yanında çocuğa soruyor. Tekrar ananın babanın yanına gelmeyi ister misin?
Çocuğun cevabı hayır diyor. Ben onlardan daha iyisini buldum diyor. Gittiği yer daha güzel. Bunu da hatırlarsa çocukları vefat eden ana babalar üzülür ama inşallah feryat etmez. Çocuğuna tekrar ebedi cennette kavuşmasına vesile Kur'an-ı Kerim'de tarif edilen hayatı yaşama heyecanını arttırır. Allah ona da o şekilde olan diğer bütün ehli imana da en güzel sabrı nasip etsin.
İnşallah. Evet, programımızın sonuna geldik. Bu tabii son programımız değil. Her ne kadar Ramazan'ın son gecesi olsa da biz bayram gecesi, yani yarın gece de inşallah son programımızda bu Ramazan itibarıyla tekrar birlikte olacağız. Yeniden buluşana kadar hepinizi Allah'a emanet ediyoruz efendim. Hoşçakalın.